Liberalizm politikalar, bu Amerikan politikaları var ya. Bu Amerika'nın politikaları nereye gitse o ülke çöker diyor. Çin modeliymiş. Çin'in %80'i devletin. Var mı özelleştirme? Çin'de sağlık bedava, okul bedava, yol bedava, konut bedava. Çin modeli. Hadi canım sen de. Çin dünya pazarını eline almış. Akşama kadar dışarıdan mal getiriyorsun, gümrük vergisini kaldırıyorsun. Kaldır, koy gümrük vergisini. Bakalım gelir mi o mal? Sıfıra çekiyor, tabii mal gelir. Kendine getirip gümrük vergisi sıfırlıyor, adam mal getiriyor. Bu istihdam yok, ekonomi yok. Akşama kadar zam, ÖTV, benzin. Diyorlar benzin bulduk. Kesimlere doğru ne benzin var ne mazot var. Diyorlar gaz bulduk, o da yok. 50 sene yeter. Ben hiç inanmıyorum. Benim fazla bir varlığım yok. Aa, burada oturayım sabahtan beri 30 milyon mal kazandım. Evet, ben diyorum başkasından da alıyorum. Amerikan liberalizm, Amerikan ekonomisi, Amerikan dolar. Ya 1900 bak ben 60-70 yaşına yakınım, 70'e. 70'lerden önce böyle Türkiye'de dolar var mı? Siz daha kaç doğumlusun sen?
Ben 87 doğumluyum.
Haberim yoktu. Ne dolar vardı, ne kola vardı, ne oldu. Aha o Özal var ya, Özal o getirdi. 24 Ocak kararlarını soktu ülkeye, serbest piyasa ekonomisini soktu. Bu serbest piyasa ekonomisini bu ülke kaldıramaz. Özelleştirme, hakikaten bu özelleştirdikleri paralar ne yaptılar? Şeker fabrikaları özelleştirdiler. Sümer Holding'i özelleştirdiler. Karadeniz Bakır İşletmeleri özelleştirdiler. Keki özelleştirdiler. Daha aklıma gelmiyor. Ya ne yaptılar paraları? Ha bir de bu sermayeden çekilsin. Bu sermaye var ya, bu sermaye, tekelci kapitalistler, bunlar sermayenin dostu. Tekelci kapitalistler. Bu iş adamlarından el yüzü çekin çekin. Bu iş adamları ülkeyi batırır, batırdılar. Bankacılığa girdi, sektöre girdi, girmediği yer kalmadı ki. Turizme girdi, Turizm Bakanı turizmci. Sağlık Bakanı hastane sahibi, bayrağına, Kur'an'ına milleti kandırıyorlar. Bak, Güney Amerika ülkeleri hep sosyalizme döndü, farkında mısın?